Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün bir buluz dikiyorum. İki farklı renk kumaş kullandım. Gördüğünüz gibi yeşil ve beyaz. Farklı bir şey yapmak istedim. O yüzden sizlere paylaşmak istedim. Çok heyecanlıyım. Nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi daha bitiremedim. Ama çok çok yakın zamanda bitireceğim. Ve son hali sizlerle paylaşacağım. O yüzden takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.